Merhabalar, Deutsch Cafe hoş geldiniz. Bugün B iki seviyesinde bir Beschwerdebrief'i okumasını yapacağız. Güzel e, tabirler var. Belki işinize yarar. Onun dışında da bir okuma çalışması yapmış olacağız. Genel itibariyle B iki sınavına girmeyecek olanlar da rahatlıkla izleyebilir, bir şeyler öğrenebilirler. Haydi başlayalım. Öncelikle neyden bahsediyor? Ona bakalım. Sie Hotel Vitale yazmış. Yani bu bir otel. Otelde e, konaklamışlar ve memnun kalmamışlar. Daha sonrasında Beschwerdebrief yazmışlar. Neyden memnun kalmadıklarını okuyalım hep beraber. Falsche Informationen und schlechten Service. Diyor ki yanlış bilgi ve kötü servisten dolayı bir Beschwerde diyor. Şikayet. Sehr geehrte Damen und Herren, vom siebzehnten siebten bakın datif olduğu için burada vom siebzehnten siebten şeklinde söylüyoruz. Bis vierundzwanzigsten siebten haben mein Mann und ich. Bakın eğer birisiyle kendinizi söyleyecekseniz ich'i sonra atıyoruz. İşte Ahmet, Mehmet und ich şeklinde. Eine Woche Urlaub in ihrem Hotel, Sie Hotel Vital gemacht. Urlaub gemacht. Eine Woche Urlaub haben wir gemacht demiş. In ihrem Hotel demiş. Das Hotel ne oldu? Dem Hotel oldu. Ihrem, sizin otelinizde. Als wir ihre Homepage online sahen, sahen Sehen'in Präteritum hali, yani gördüğümüzde diyor. Als gördüğümüzde waren wir sofort von der guten Lage und dem tollen Angebot in ihrem Hotel begeistert. Waren wir sofort begeistert. İnanılmaz heyecanlandık diyor. Hemen heyecanlandık. Neyden? Von der guten Lage. Guten Lage. Lage ne? Bulunduğu mevki. Mükemmel, iyi, yani guten, iyi mevkisinden ve von dem tollen Angebot. Teklifinizden, bu fırsattan, verdiğiniz fırsattan, böyle o indirimden, şeyden inanılmaz etkilendik, begeistert olduk diyor. Von Dativ yaptığı için der oldu. Lage, die Lage, der oldu. Angebot, das Angebot, dem oldu. Bedauerlicherweise, bakın burayı hemen yeşille işaretleyeyim. Bedauerlicherweise. Ne demek? Pişman olmak demek. Bedauern. Bedauerlicherweise, pişman olarak gibi bir anlamı var. War die Beschreibung des Hotels falsch und der Service schlecht. Beschreibung des Hotels. Genitiv, otelin Beschreibung'u yani tanımı, ilanınızda gösterdiğiniz tanımı yanlıştı ve servis çok kötüydü diyor. Deshalb bitten wir Sie um eine Rückerstattung der Kosten. Bu yüzden sizden Kosten'ı Tekrar bize geri yatırmanızı istiyoruz diyor. Burada biraz erken girmiş. Ee, olabilir ama biz erken girmeyelim. Şunu yazmayalım mesela e, mektupta. Onu en sonda yazacağız zaten. Evet. Bei unserer Ankunft, vardığımızda, bakın Ankunft. Bei unserer Ankunft, vardığımızda otele mussten wir feststellen, fark etmek zorunda kaldık ki dass Ihr Hotel nicht wie beschrieben direkt am See liegt. Nicht wie beschrieben, bakın tarif edildiği gibi, beschreiben'ı beschrieben diye çekmiş. Partizip zwei yapmış. Tarif edildiği gibi wie değildi. Direkt am See liegt. Yani denizin kenarında yatmıyordu. Denize sıfır değildi diyor. Bis zum See waren es noch zehn Kilometer. Denize kadar on kilometre vardı. Die wir jeden Tag mit dem Auto fahren mussten. Bakın şu die ne? on kilometre. on kilometre vardı ki biz onu die wir jeden Tag her gün mit dem Auto arabayla, mit Dativ yaptı, das Auto dem oldu. Fahren mussten. Sürmek zorunda kaldığımız bir on kilometre uzaktı deniz diyor. Damit haben wir nicht gerechnet. Müthiş kullanım. Rechnen mit'le kullanılıyor. Onu hesaplamadım derken damit. Buradaki da ne? on kilometre olacağı ve arabayla süreceğimiz. Damit haben wir nicht gerechnet. Onu hesaplamadık. Und es sind zusätzliche Benzinkosten entstanden. Entstanden, or entstehen'den geliyor. Entstehen ortaya çıkmak, ist entstanden ortaya çıktı. Ne? Zusätzlich. Ek, ek. Zusätzlich. Zusätzliche Benzinkosten. Yani yakıt masrafı çıktı diyor. Ek yakıt masrafı çıktı diyor bize. Onu hesaplamamıştık. Damit haben wir nicht gerechnet. Auch der Fitness- und der Wellnessbereich waren nicht wie beschrieben. Nicht wie beschrieben. Waren, var o da waren nicht beş, wie beschrieben güzel kullanılabilecek bir şey bence. Tarif edildiği gibi değildi demek. Tarif edildiği gibi değildi. Auf der Homepage haben wir Bilder von einem Fitnessraum, einem Wellnessbereich und einem Swimmingpool gesehen. Biz diyor homepage'inizde diyor, ana sayfanızda, internet sayfasında ne gördük diyor. Bilder, resimler neyin? Von einem Fitnessraum, bir Fitnessraum resmi, bir Wellnessbereich, wellness alanı resmi ve einem Swimmingpool, bir e, yüzme havuzu resmi gördük diyor. Da mein Mann sehr gern trainiert und ich gern in die Sauna und schwimmen gehe. Da burada ne? Çünkü while gibi kullanılıyor.
Çünkü benim kocam sehr gern trainiert. Daha ne yaptı? Trainiert'i sona attı fiili. Weil gibi. Weil mein Mann sehr gern trainiert de diyebilirdi. Ama daha daha güzel olmuş çünkü cümlenin başında kullanmış ya, daha basit. Da mein Mann sehr gern trainiert, antrenman yapmayı sevdiği için ve ben saunaya girmeyi ve yüzmeyi sevdiğim için haben wir uns besonders auf diese Angebote in Ihrem Hotel gefreut. Bakın. Haben wir uns besonders auf diese uns, sich, sich'in wir, biz versiyonu. Sich freuen auf. Neydi? Sich freuen auf. Dört gözle beklemek, heyecanla beklemek, ilerideki bir şeyden memnunluk duymak demekti. Bakın uns freuen wir. Wir freuen uns. Wir haben uns gefreut. Auf. Neyden? Haben wir uns besonders. Özellikle auf diese Angebote. Otelinizdeki bu tekliften diyor çok memnunluk duyacaktık. Yani bu teklifi dört gözle bekledik özellikle, yani sırf bu teklif yüzünden size geldik gibi. Sich freuen auf. Bu da e, bence kullanılabilecek bir şey B iki e, mektupta. Evet. Leider waren aber viele Geräte schon sehr alt oder kaputt. Gerät alet demek. Bu saunadaki veya herhangi bir alet demek. Yani elektronische Gerät derler mesela, elektronik ev aletleri gibi. Hausgeräte. Ee, burada da neyden bahsediyor? Fitnessraum'dan bahsediyor. Yani spor salonundan, spor salonundaki aletlerden bahsediyor. Neymiş onlar? Waren kaputt. Ya çok schon sehr alt ya zaten çok eskiydi veya kaputtu diyor. Deshalb konnte mein Mann dort nicht trainieren. Konnte trainieren. Können yapamadı. Yapabilmek. E, konnte trainiert. Konnte nicht trainiert. Trainieren yapamadı. Yani antrenman yapamadı diyor. Der yani können, konnte können'in Präteritum hali. Der Wellnessbereich und der Pool waren sehr schmutzig. Çok kirlilerdi diyor. Es hat sehr stark nach Chlor gerochen. Nach Chlor gerochen hat. Es riecht nach Chlor. Nach'la kullanılıyor. Yani klor kokuyordu derken nach'la kullanıyoruz. Nach Chlor riecht. Riecht es nach Chlor. Ama geçmişi nasılmış? Hat gerochen. Es hat Chlor gerochen. Çok güzel bir kullanım. Bunu da kenara bence not edin. Kokmak fiilini bence işte yemek çok güzel kokuyor. Nach. İşte nach Knoblauch, sarımsak kokuyor gibi falan böyle çok kullanırız. O yüzden bence kenara not edin. Und die ersten vier Tage unserer Reise war der Pool ganz geschlossen. War geschlossen, kapalıydı. Die ersten vier Tage unserer Reise. Bakın yine genitif var. Seyahatimizin, Reise'mizin ilk dört günü. Erste vier Tage unserer Reise. Çok basit yapılıyor aslında. Seyahatimizin derken Reise, die Reise, genitifde der oluyor.
Bizim diyecek unser Reise, bizim Reise'mizin unserer oluyor der olduğu için die. Unserer Reise, die ersten vier Tage unserer Reise war der Pool ganz geschlossen. War geschlossen, ist geschlossen. Bunlar kapalı, kapalıydı. Ich war sehr enttäuscht. Güzel bir kullanım. Ich war sehr enttäuscht. Çok hayal kırıklığına uğradım. Dass ich nicht schwimmen konnte. Yüzemediğim için çok büyük hayal kırıklığına uğradım. Besonders ärgerlich war außerdem. Çok fazla sinir bozucuydu aynı zamanda. Besonders ärgerlich war außerdem. Çok fazla sinir bozucuydu aynı zamanda ne? Dass das Personal im Hotel sehr unfreundlich auf unsere Beschwerden reagierte. Ki personel diyor oteldeki çok saygısızca bizim şikayetlerimize reaksiyon gösterdiler diyor. Zusammenfassend möchten wir Ihnen mitteilen. Bu da çok güzel bir kullanım. Bunu da kullanabilirsiniz. Özet olarak size bahsetmek istiyorum ki neyi? Dass wir sehr unzufrieden mit Ihrem Hotel sind. Ki biz sizden, sizin otelinizden çok memnunsuz kaldık. Memnun olmadık yani unzufrieden olduk. Weil die Information auf der Homepage nicht der Realität entspricht. Çok güzel. Homepage değil de burada Anzeige dersiniz mesela. Weil die Information auf der Anzeige veya auf ihrer Anzeige nicht der Realität entspricht. Gerçekle uyuşmuyordu diyor. Ee, gerçekle uyuşmuyordu diyor. Homepage'inizdeki informasyon. Zudem, buna ek olarak sind uns zusätzliche Kosten entstanden. Entstehen ortaya çıktı. Buna ek olarak ek ücretler ortaya çıktı bize. Çok güzel kullanım. Bunu da kesinlikle kenara bir yere not edin. Da çünkü wir mit dem Auto zum See fahren mussten. Çünkü biz denize arabayla gitmek zorunda kaldığımız için, arabayla gitmek zorunda kaldığımız için denize bizim için ek ücretler ortaya çıktı diyor. Aus diesem Grund bitten wir Sie, bu sebeplerle sizden istiyoruz ki bitten wir Sie, aus diesem Grund bitten wir Sie, uns die bezahlte Summe, bezahlen ödemek, bezahlt ödenmiş, die Summe olduğu için bezahlte Summe oluyor. Ödenmiş Summe yani ödenmiş ücreti von beş yüz doksan dokuz euroluk ödenmiş ücreti zurückzuerstatten istiyoruz. Zurückerstatten bize geri yatırmanızı, geri göndermenizi istiyoruz diyor. Außerdem erwarten wir, bunun dışında bekliyoruz ki dass Sie sich eine Kompensation für die entstandenen Benzinkosten überlegen. Bunun dışında biz bekliyoruz ki siz kompansasyon, tazminat diyor ortaya çıkan, bakın şu bezahlte ile buradaki entstanden aynı. Bezahlt ödenmiş, entstanden ortaya çıkmış. Ortaya çıkmış benzin Kostenlarını da düşünmenizi diyor. Tazminat olarak sizden bekliyoruz diyor.
Ve auf eine schnelle und angemessene Reaktion von Ihnen freuen wir uns. Bizim diyor e, hızlı bir cevap vermenizi, hızlı bir reaksiyon vereceğiniz hızlı bir reaksiyondan memnunluk duyarız diyor. Mit freundlichen Grüßen Ralf und Jane Bauer Unterschrift'e attık ve bitirdik. Şimdi bu kaynağa ulaşabileceğiniz linki aşağıya bırakacağım. Burada iki örnek daha var. Eğer o iki örneği çözmek isteyen olursa yazsınlar. Kendi kalıplarınız olabilir. Buradaki kalıpları kullanabilirsiniz. Yazın. Instagram'dan abone olun Deutsch Cafe'ye. Oradan güzel bir büyükçe bir fotoğrafla bana atarsanız kontrolünü yapar, size geri gönderirim. Bence bu müthiş bir fırsat. Bunu kaçırmayın diyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.